Herkese ikinci günden günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Ne yapıyorsun Tubi?
Biraz giyinip kahvaltı yapacağız.
Bisiklet sürecek misin bugün?
Aynen, hazırım. İçimde hepsi.
<laughs> Bugün de mi burada kalmak istiyorsun? Öyle bir planların var sanki ama.
Ya ne bileyim, sanki bir gün daha kalabiliriz.
Çok mu beğendin?
Aynen. Gitmeye gerek yok.
Hadi bakalım.
Sence?
Bakarız. Planlarız bir şeyler.
Bugün süreriz güzel. Sonra böyle koşa koşa gitmeyiz yani, ne bileyim.
Olabilir. Mantıklı.
Bir bakarız orada nerede kalacağız falan filan diye.
Tamam.
O yüzden.
Peki. Kolay gelsin.
Açım açım.
Tamam tamam, yapacağız bir şeyler.
Kamerayı kapat da kahvaltı hazırla. <laughs>
<laughs> Şu anda güneş açtı. Hava yavaş yavaş ısınıyor. Şimdi kahvaltı vakti. Kuş sesleri eşliğinde. Sabah altı buçuk gibi falan kalktık neredeyse. Tabii ki hava da soğuk. Uyku da yetiyor. Hava güzel olunca. Şimdi biraz beslenme zamanı. Kolay gelsin Tubi.
Sağ ol.
Ne yapıyorsun?
Yulaf tabağı hazırlıyorum. Bunları ben gelmeden önce ayarladım.
Bakalım. Hmm, evet. Başarılı. Burada fıstık ezmesi var.
O da kakaolu.
Burada kakaolu değil, bitterli fıstık ezmesi.
Aynen, bitter.
Badem, ceviz, fındık, kabak çekirdeği. Burada full ceviz.
Bunda da chia
Haşhaş kreması, keten tohumu, chia.
ve yulaf koydum.
Aynen bu şekilde. Bu da
O bir de muz.
tahin. Bir de muzumuz var. Burada da yumurtalarımız oluyor şu şekilde. Yani her gün bu şekilde hem beslenmeye dikkat ederek hem antrenmanlara devam ederek kamp hayatıyla bisiklet hayatını birleştireceğiz.
Muz vardı. Muz nerede?
Bakalım nasıl olacak. Aracın içerisinde. <laughs>
Ben oradan geçecektim zaten. Seni bekliyorum. Hadi hadi, soğuk. Evi de kapatalım. Birazdan başlayacağız.
Trafik başladı galiba.
Yok ya, çok yok. Dünkü gibi değil.
Tamam.
Ki gelmezler yani. Hava buz gibi. Kim gelir buraya? Saat kaç oldu? Biz hala sürüşe başlayamadık. Neden? Neden? Çünkü hazırlanamıyor. Bekliyoruz. Yok kapıyı aç, yok kapıyı kapat. Yok bunun şeyini kısaltacağım. Akşam oldu. Ben gidiyorum. Başladık. Can Bey de burada. Size dünyanın en en tatlı evini göstereceğim. Bulamazsınız. Bu ne ya? Nereye gidiyorsun?
E, Kumbağ'a doğru devam ediyoruz. Tubi ile beraber ikinci günümüzde e, gezeceğimiz rota Uçmakdere rotası olacak. Ve Kumbağ'da bir yemek yiyeceğiz. Ondan sonra dönüşe geçeceğiz.
Yemek mi? Olur. Bak bu hoşuma gitti.
<laughs> Sağ ol.
Baya güzel. Bugün hava biraz kapalı ve soğuk. Bu yüzden düne göre daha iyi burası. Daha sakin. Rahat rahat sürüyoruz. Çok az araç geçiyor.
Ya yine bir iki saat içerisinde trafik başlar gibi duruyor. Ama düne göre yoğun olmaz. Çünkü soğuk hava şu anda.
Soğuk. Güneş yoksa burası iyi.
Aynen. Kumbağ'a doğru devam ediyoruz. Uzun zamandan beri böyle yokuşu sert çıkmıyorum. Direkt hissettim. Birkaç yokuşta tempo yaptım. İyi geldi. Ciğerler biraz bana da dokun diyor. Biraz daha oraya yönelik antrenman yapmak gerekiyor. Tabii ki hedef doğrultusunda olursa. Şimdi Tubi'yi bekliyorum. Şu anda manzara çok keyifli. Biraz da manzaranın keyfini çıkaracağım. Şöyle sizinle de paylaşayım. Çok güzel. Böyle birazdan şu karşı yola doğru gideceğiz. Böyle Kumbağ'a doğru devam edeceğiz. Çok güzel bir yer. Devam.
Birkaç yokuş çıktık. dokuz kilometre oldu. dört yüz metre topladık. Şimdi uzun bir iniş var. Galiba sonra biraz daha çıkacağız. Öyle bakalım. Hava çok güzel. Ne üşütüyor ne terletiyor. Onun arasında bir şey.
Barbaros'a geldik. Burada yiyecek bir şeyler bulamazsak Tekirdağ'a doğru devam edeceğiz. Tubi biraz aç kaldı. Hemen morali bozuldu. Alışık değil. Hep karnı tok kalacak.
Şimdi bir yerde oturduk, lahmacun yiyeceğiz.
Güzeldi. Soğuktu epey.
İkişer tane.
Ee, ama uyku tulum yok yok üşümedik.
Sonra geri döneceğiz.
Uyku tulumumuz falan iyi.
Aynı rotayı tersini yapacağız.
Çadırı zaten kapatınca içi çok sıcak oluyor. Ee, bayağı güzel. Yani şimdi yemek yiyeceğiz işte. Tekirdağ'a geldik. Ee, ondan sonra geriye döneceğiz falan.
Teşekkürler.
Öyle takılıyoruz.
Uçmakdere'ye geldik.
Planlar yapılıyor.
Araçüstü çadır aldık biz. Onda kamp yaptık. Böyle bisiklet sürdük şimdi buralarda. Bu akşam Çan- Aynen. Bu akşam Çanakkale'de kalacağız.
Mola.
Yine mola.
Evet.
Ne zaman sürüyorsun?
Ataklarına karşılık veremiyorum. Biraz yıprandım.
Dalga geçiyor.
<laughs>
Diyor ki sen yavaşsın demek istiyor. Özcan için yolu kapattım. Sadece biz varız.
Evet, yemeklerimizi yedikten sonra Tubi ile beraber yavaş yavaş araca doğru dönmeye başladık. E, Kumbağ'da bir tane dondurmacı var güzel. İkişer top dondurma yiyeceğiz. Ondan sonra araca doğru süreceğiz ve eşyalarımızı toparlayıp bu akşam Çanakkale'de kalacak şekilde Çanakkale'ye araçla devam edeceğiz.
Niye durduk? Yine mola.
Dondurma yiyeceğiz.
<laughs>
<laughs> Sen demedin mi?
Mola günü.
Tubi Festival demedin mi?
Aynen.
Yani.
Yiyeceğiz, içeceğiz, azıcık da süreceğiz. Şimdi dondurmalarımızı seçelim.
Kumbağ'dan yavaş yavaş ayrılıyoruz. Dondurmalarımızı da yedik. Şimdi Uçmakdere'ye doğru devam.
Yokuşları tempolu çıkmaya devam ediyorum. İki set oldu. Böyle küçük küçük tempo intervalleri yapmaya çalışıyorum. Tubi arkadan geliyor. Bir tanesi altı dakika oldu. Bir tanesi bir dakika yirmi beş saniye. Devam ediyorum. Şu anda burası epey bir yoğun. Yeniköy'e ulaştık arkadaşlar. Ben de Tubi'yi bekliyordum. O da geldi sağ olsun. Atak...
Ben seni bekledim.
Pardon, özür dilerim. Pardon. Tubi'nin ataklarına ben karşılık vere- veremedim yine. Agresif sürdü epey. Ondan sonra Yeniköy'de beni bekliyordu. Ben de geldim işte nefes nefese. Harika bir manzara var. Evet. Gidebilirsin Tubi. <laughs> Hadi araca doğru devam.
Ben gidiyorum.
Hadi bay bay. Evet. Bugünlük sürüş burada biter. altmış kilometre sürmüşüz.
Tabii ki burada daha fazla tırmanış var. bin beş yüz metre tırmanmışız. altmış kilometre sürmüşüz. Arabanın anahtarlarını versene bana da. Evet arkadaşlar, bugünkü bisiklet sürüşümüz bitti. Bugün burada kalmayacağız. Tubi ile ortak karar verip Çanakkale'ye doğru devam edeceğiz. Orada Tubi'nin bir arkadaşı var. Bu akşam kamp yapmayacağız. Evde kalacağız. Daha sonra bakalım nelere karar vereceğiz Tubi ile beraber. Ona göre plan şekillenecek. Tubi şimdi başladı yavaştan hazırlanmaya. Bisikletler bu şekilde burada. Bugünümüz bu şekilde tamamlandı diyebiliriz. E, yolda ekstra bir şey olacağını sanmıyorum. O yüzden bugünü bu şekilde kapatıyoruz. Bir sonraki gün görüşmek üzere.
Ekipmanları toparladık. Şimdi Çanakkale'ye gidiyoruz. Şoför koltuğunda Özcan Bey. Sen niye bu kadar kışlık giyindin?
Sıcak tutmak istedim kendimi, ne bileyim böyle biraz üşüdüm sanki, anlamadım ben de.
Bir soğuk oldu. Onun dışında çadırı da ilk defa denedik aslında araç üstündeki. Yani ben bayağı şaşırdım açıkçası. Böyle ev, ev konforundaydı. Üşümedik. Ee, senin nasıldı?
Ya ben de aynı şekilde yatağı çok rahattı. Ee, o yönden hiç böyle sorun yaşamadım. Geniş. Böyle normalde çadırda kaldığında şey dersin hani böyle biraz daha böyle yer olsa dersen öyle bir ararsın böyle. Bunda hiç öyle bir sorun yaşamadım açıkçası. Genişti e, çadırın içerisi.
Aynen. Biz normalde iki kişilik çadır kullanıyorduk. Bu diyoruz ki bayağı bayağı büyük bu yani.
Aynen.
Ve hiç yormadı yani. Böyle ev, ev konforuydu.
Ve biz bütün fermuarları kapattığımızda içerisi gerçekten ciddi e, sıcak oluyor böyle. O yüzden biraz açmak gerekiyor böyle. Öyle bir durum da var. Bir de bizim araba çok yakın geçti.
Hı hı.
<laughs> Bir de bizim şey uyku tulumlarımız eksi otuz. E, Tubi soğuğa karşı çok <laughs> hassas olduğu için direkt eksi otuz aldık yani, eksi otuz.
Hassasım. <laughs>
Sanki Alaska'da şey yapacağız, kamp yapacağız.
Ama şey, üşüyorsam üşüyünce bütün konfor gidiyor yani. Keyfim kaçıyor.
Ya bu evet, bizim uyku tulumlarında çok keyifli yattım ben de. Hiç üşümedim. Ee, çok böyle mutlu uyandım. Sabah zaten kuş sesleriyle uyanmak var ya Uçmakdere'de. O kadar böyle beni mutlu etti ki uzun zamandan beri böyle bir kamp istiyorduk zaten. Ee, zaman bulamıyorduk ama bu sistemi kurduk artık.
Aynen.
İşte hem çalışıyoruz, hem bisiklet sürüyoruz, hem kamp yapıyoruz. Bunların hepsi bir araya toplandı şu anda. Ben gayet e, keyifle ayrıldım yani bu süreçten.
Ee, onun dışında biraz şeydi, hmm, akşamları biraz soğuk oldu. Yani dışarıda oturamadık. Çadırın içi çok iyi ama dışarıda böyle yemek yerken böyle hadi biraz sohbet edelim oturalım dediğim